Ne yapmak istiyorsunuz Allah aşkına bundan sonra?
Arkadaşım böyle şey olur.
Sami Yusuf, ben şimdi bu çocukcağızlar Allah Allah dünya yakışıklısı, insan ve dünya yeteneklisi de.
Amacımız
Demek ki değil mi? Halk seviyor. Ben ben tanımıyorum şu an bir coşkuyu gördüm ki demek ki kıymetli insanlar. Bundan sonraki amaçlarını merak ediyorum. Yani ne yapmak istiyorlar? Yani evet yani şöyle bir böyle oturup gece bazen bir araya gelip dost dosta ya arkadaş bunları yaptık da şöyle bir şey yapalım.
Gailemiz mi ne yani? Ama o konuyu
İlk defa bir hanımefendiden böyle bir istek geldi. Demek ki Türkiye istediğim kıvama geldi. otuz sene sonra beni böyle alacaksınız. O yaptı.
Arkadaşım.
Arkadaşın söyle.
Arkadaşım bak soru soramıyorsun.
Ha, söyle. Ha?
Ahmet, Murat hiç hayatınızda böyle kötü bir talk show'cu gördünüz mü?
Ahmet Murat. Ha tamam işte bunu bana başla söyle. Ahmet Murat da bana başladı. Evet. Ahmet.
efendim.
Heh, ee, şimdi şu, şunu, şunu sormak istiyorum. Diyelim ki e, çılgın bir kalp kırıklığı şaka yapıyorum. Şimdi <laughs> dur dur. Hepimize hepimize benim için de geçerli.
Bana niye yaptın ki?
Bilmiyorum yok ben kendime yaptım. Don giymedim iyice yapıştı.
Ne yaptın lan sen?
Ha?
Bir şey mi yaptın? Niye yelliyorsun ortalığı? Arkadaşım niye yelliyorsun etrafı?
Hiç aklına gelmeyecek bir soru çıkardım az önce. <laughs> O da tam nereden sorduğumu anlayamadı çünkü.
Arkadaşım bir kere hareketli olman lazım.
Ha ben şu hareket evet, hareket şart. Fakat ben şunu merak ediyorum. Şimdi yazılan bir şeyi hakikaten hayata geçirmek mümkün. Bunu eşimizden, dostumuzdan, e, sizden kıymetli olmasın gelen e, konuklarımızdan görüyoruz. Şimdi fakat şöyle bir şey düşünün. Diyelim ki siz mahallenin e, iki dünya tatlısı abisiniz ve e, hammasi misinizdir? Yani Türk gelenek göreneklerine çok e, bağlı mısınızdır yoksa daha böyle modern, yeni neslin efendim söyleyeyim. Kötü bir anlamda değil bu zaten. Hani normal.
örf, adet, aneneye bağlıyız.
Bağlıyız, bağlıyız.
Bağlıyız.
E, ben daha çok adet ve anane yani sayısal bakıyorum matematiksel. Şimdi evet örf.
Örf modern insan.
Örf artık evet. Şimdi e, şunu merak ediyorum. Diyelim ki siz ikiniz de bu kadar iyi anlaştığınıza göre e, kardeşsiniz ve e, efendime söyleyeyim ve sizin evinize bir e, damat geliyor.
Damat.
Dur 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 dur. Neye getireceksin konuyu?
Damat yabancı, İtalyan.
Arkadaşım bu çok güzel fikir.
Sen niye güldün o kadar çok? Neden?
Arkadaşım bırak kızı. Bana bak.
Kızı değil, delikanlı.
Bak çok güzel bir...
O abla bitti artık. O zaten bir hafta bir yere çıkmaz.
Erkek erkek.
Tamam bak çok güzel bir yere temas ettin.
Evet.
Tamam bu arkadaşlar abi kardeş olsunlar.
Ya örf ananeyle evet, evet, evet.
Evet sen de onlara gelen damat ol mesela. Böyle bir geri zekalıya kız verirler mi görelim.
Ne kadar yaratıcı bir fikir. Ben sanki kaportadan bahsediyordum ya. Ne kadar güzel oldu.
Al o zaman sahneye bir kız.
Bildi, bu, seyirciden.
Ha, normal kız al.
Normal bir insan evladı. Buyurun, mümkün mü, mümkün mü? Müsait misiniz? Buraya geldiğinize göre müsaitsiniz. Çok saçma. Hoş geldin.
Masayı geri al, masayı geri al. Al masayı geri.
Ha, masa kaynadı.
E, e, Ahmet Bey, Murat Bey,
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Selahattin, Nilay olsun.
Nilay. Nilay.
Nilay otur aralarına, kardeşlerisin, kız kardeşlerisin.
Gel.
Evet, tanışın kız kardeşinizle.
Merhaba.
E işte yeni Türk nesli böyle. Tanış yavrum babanla.
Murat abin.
Nilay ben de.
Arkadaşım gel, ee, kapıyı çal, kızı iste bakalım verecekler mi? Çiçek al eline, bir de çikolata al. Arama, al bir şey işte. Evet. Müzisyen, müzisyen gel annesi ol. Gel buraya.
Tamam ben onu kapıya bıraktım.
Suzan hemen bir peruk, peruk getir. Evet. Sarp sen de gel babası ol. Evet arkadaşım al çiçeğini, çok heyecanlısın. Söyle şimdi.
İnanılmaz bir çiçek.
Hayır, çiçeğe karşı heyecanlı değilsin. Kız istemeye gideceğin için heyecanlısın.
Ha şey, kız istem. Ee, evet.
Evet, çok heyecanlısın. Tak Suzan, tak hemen, hemen tak.
Bunlar ne?
Ya tak şunu hadi.
Bir sütyen bir şey giy ya.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Yok aramızda
Sarp ne diyor?
bir şey yok yani.
Yanındaki. Sarp ne diyor sana?
Ben ne? Ha, ha sesim geldi.
Ne diyor sana?
Sütyen'den bahsediyor. Sütyenimi unutmuşum yine onu.
Yavrum Japonya'da süt yiyen süt parası demek.
Evet arkadaşım, evet gel. Ee, gel, çok heyecanlısın. Çok heyecanlısın. Neye gülüyorsunuz?
Bir de ciddiyim.
Ya şu an kendimi Def Leppard konserinde gibi hissediyorum.
Siz neye gülüyorsunuz ben anlamıyorum ya. Hiç kadın görmediniz mi?
Gördük. Zaten gördük. Bunu görmedik daha önce. Yani buna şu an...
Arkadaşım, insan annesinden utanmaz.
Benim annem değil ki. Ben, bana ne? Ben utanıyorum. Benim annem değil o.
Senin annen.
Ha benim annem mi o?
Evet, o da baban.
Benim annem canım. Bu beni enine doğurmuş olabilir mi?
Evet, üç. Arkadaşım.
Dünyada ilk.
Arkadaşım lütfen. Üç, iki, bir, gel. Çok heyecanlısın. Çişin gelmiş gibisin. Evet. Çok heyecanlısın.
Basayım mı?
Evet, tam o sırada şey Ahmet Bey siz şey olun, gelin.
Neyse zil yok zaten.
Evet, ta, tam o basarken siz de kavga edin abinizle, evden dışarı çıkın, çarpışın. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Ağzını yüzünü dağıtırım.
Nilay'ın önünde kavga etmeyelim.
Konuşma lan.
Nilay'ın önünde kavga etmeyelim.
Konuşma.
Ya bunlar dünden hazır. <laughs>
Biz kızı vermeye hazırız.
Tamam abi. Tamam.
Konuşma. Kime veriyorsan da ver bunu.
Evet evet bu çok güzel oldu.
Abiliğini bil.
Şey şimdi Ahmet Ahmet çok kızı vermek hayatta istemiyor. Sen vermek istiyorsun abisi.
Ben vermek istiyorum.
Hayır sen istemiyorsun asla ve kavga et.
Ben istemiyorum.
Son sürat dışarı çıkarken arkadaşım sen de...
Sen, sen abini vermek istiyorsun.
Hayır.
Değil mi? Ben yanlış anladım tamamen.
Hayır o...
Ya o vermek istedi, ben vermem.
Vermiyorsun. İyice saçma bir şey oldu.
<laughs> Arkadaşım. Hayır Murat kızı çok vermek istiyor.
Tabii ki.
Ahmet vermek istemiyor. O yüzden abisiyle kavga ediyor.
Ha.
Birbirlerine giriyorlar, kopuyorlar, kapıyı açıyor. Tam o sırada sen zile basarken çarpışıyorsunuz.
Evet.
Senin üstüne düşüyor.
Düş. Ha.
Evet.
Benim çok üstüme düşerler zaten bu piyasada.
Arkadaşım evet. Üç, iki,
Sanat dünyası beni yedi bitirdi.
Ben mi üstüne düşüyorum?
evet süper üstüne düşüyorsun.
Annemin güzelliğine bak, anneye bak ya.
Evet. Süper. Arkadaşım.
Efendim.
Neye bakıyorsun sen ya?
Anneme. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? Annem devlet opera baresinde. Tam zamanlı.
Evet. Üç, iki, bir, kavga.
Hazır hissediyorum.
Bir tane bacım var, onu da vermem.
Neyi vermiyorsun? Anam mısın, babam mısın lan?
Vermem. A, kardeşinim oğlum.
Aile ilişkileri. Bence bu aile ilişkileri çözdükten sonra kızı isteyelim biz.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi kapı açtığın zaman...
Şimdi yanlışlıkla annelerini bize verecekler kız. Çünkü kim kimin neyi bilmiyorlar şu an. Ben hazır değiliz bence. Hadi hadi baba gidelim.
Arkadaşım. <laughs> Arkadaşım. Arkadaşım dur. Şimdi sorun şu.
Ha.
E, şimdi adam hem ha, buldum.
Ha sorunu bulduk yani.
Hem kapıyı açıp hem de üstüne düşemiyor senin.
Evet.
E, o yüzden kapı açık olsun.
O yüzden.
Abisi ittirsin onu. Sen git bu evden diye ittirsin, o sana çarpsın.
Ha orada bir tartışma
Evet.
Buyurun.
hali gibi. Evet.
Evet.
Ee, Murat Bey.
Üç, iki, bir, yallah.
Evet.
Bir tane bacım var, onu da vermem lan.
Anam mısın, babam mısın? Sen kimi kime vermiyorsun? Kızcağızın sadece oynama.
İttirsene beni. Çek, çek, çek.
Hayır. Arkadaşım.
Şurada da kamera var yalnız. Barış'cığım göte yakın.
<laughs> Arkadaşım.
Yok.
Ya o pozisyon iyiydi.
Ya sen eve gelen...
Üstündesin. Orada tanışıyorsunuz. Ne yapıyorsun sen?
Ha böyle devam.
Adam sana kız verir mi?
Şu an bence başka zaten kafasındaki dert o değil yani.
Gel, gel.
Arkadaşım orada tanışıyorsunuz.
Sen kimsin, gel.
Hayır sen yerdesin. Ahmet üstünde, orada tanışıyorsunuz.
Ha orada tanışıyoruz. Ha.
E, sen yerdesin, o üstünde, orada tanış.
Ha.
Sen orada hemen kendini izah et. Şey gibi askerde olur ya işte e, ben Tolga Çevik İstanbul. Onun gibi kendini anlat.
Sen nereden biliyorsun onları?
Arkadaşım yat şuraya.
Dur kapat kameraları kapat.
Yat şuraya. Yat şuraya.
O sabah içtimandan sonra.
O kadar erotik dersen işte.
Yatsana şuraya.
Ha ya yatmışız.
Evet üstündesin. Evet. Sen kimsin diyorsun.
Selamun aleyküm birader sen.
Ya seyirci bir bozmayın, bir sinemayı bozmayın ya.
Hayır.
Ya bizi hep seyirci bu hale getiriyor ya.
Evet.
Ya seyirci ne yapsın? Olay bu işte fotoğraf.
Harika bir görüntü. Ben size...
Harika görüntü mü?
Evet.
E tamam, aynı kafada olduğumuzu söylesene.
Evet. Üstünesin, evet. Selamünaleyküm kardeş. Gir, evet.
Sen ne ayaksın? Hayırdır çiçek miçek elinde?
Bunu Erdal Beyler yolladı.
Arkadaşım. Niye söylemiyorsun?
Ama şimdi sert mizaçlı biri olduğu için ben tabii tedirgin oldum.
Arkadaşım söyle. Allah'ın emri peygamberin kavliyle de Ahmet sen o yakasına ne diyorsun lan sen de o sırada abin yetişsin kurtarsın. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Ha.
Ne ayaksın?
Efendim yanlış anlamayın ama ben Allah'ın emri peygamberin kabliyle
Ee?
Dur bakayım sen.
Nadide kız kardeşinizi ailemle istemeye geldim.
Evet. Kimi?
Apartman görevlisi Ahmet abi.
Abi yetiş, kızı istiyorlar.
Oğlum sen kapıyı her çalanın üstüne niye düşüyorsun böyle?
Sen büyüksün, buyur.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Kusura bakmayın, uzun zamandır burada olduğu için biraz rahat.
<laughs> Arkadaş. Sarp müdahale etsene oğluna.
Sarp önce memeleri bir kenara bırak da. Efendim çok özür diliyorum. Ben e, izninizle yanlış bir zamanda tanıştık. E, ben Muhittin ben. E, Allah'ın emri peygamberin kabulü.
Orada mı söylenir kapıda?
Evet.
Verdim gitti.
Gel içeri gel, gel içeri gel.
Arkadaşım içeri gir. İçeri alın. Evet alın içeri.
Ha.
Buyurun, buyurun. Gel.
Başka da çiçek yok.
Nilay geç bakayım hadi. Karşıla misafirleri.
Ne oldu?
Başka da çiçeğimiz yok. Aldı o içeri. Şimdi ben içeri tekrar boş elle giriyor gibi olacağım ama.
Gel gel, boş elle gel. Buyur.
Boş el. Efendim ben.
Arkadaşım hoş geldin.
Estağfurullah. O, o iki sene önceki programdı. Ee, annem, e, babam ve memeleri. Dört kişi geldik. Baba, anne lütfen buyurun. A- annem ve babam. Sadullah'la Pıtır.
Gel.
Itır anacığım hoş geldiniz.
Pıtır.
Saadettin Bey.
Sadullah.
Sadullah Bey.
Annemin elini bir günde öpebilen tek insansınız. Çünkü genelde pazartesi, perşembeye yayıyoruz. Lütfen buyurmaz mısınız anneciğim, babacığım?
Buyurun buyurun.
Geç güzelim geç.
Buyurun buyurun.
Geç yoksa eve gidemeyeceğiz. Otopark kapanıyor on ikide.
Sarp şimdi ortamı yumuşatmak için bir şaka yap.
Buyurun buyurun.
Eyvah, eyvah.
Memelerim de yanımda geldim.
Arkada. Sarp ya.
Kenara oturmayın buyurun.
Benim babam sağır ve dilsizmiş. Allah'tan.